Musunuz?
Sayın seyirciler, vallahi söylesem provada ay ben şarkı söylemem derdi. Türkiye
Biliyor musunuz? Bir ara Dilara da albüm çıkarma çabaları içerisindeydin. Hiç bakma öyle.
Aa, tövbe estağfurullah, yalan.
Fakat sonra vazgeçti gerçekten.
Hayır, ben sadece o küçük küçük noktalar neye işe yarıyor diye solfej dersi aldım.
Evet. Bak bak.
Bunu da büyük bir ciddiyetle aldım ama şarkı söyle ne haddime. Ama ben severdim.
Dilara.
Ay, şarkı söylemek yalan.
İstemiyor muydun? Oh! <laughs> Yalan dedi.
Dünyada <laughs> ölümden başkası yok.
Bir dakika. Dilara. Söylüyordun bazen aramızdayken işte bir mikrofonla da söylüyordun.
Aranızda söylemekle albüm çıkarmak aynı şey. İşte hala söylüyorum.
Yani arada bir.
Sezen Aksu'nun bile karşısında söylüyorum. Aa canım istedi söylüyorum diye ama bu demek değildir ki albüm çıkacağım. Yok o kadar da değil, haddimi bilirim. Hani talk show'da bilemedim ama.
Niye ya? Sen güzel söylüyorsun.
Ha?
Niye güzel söylüyordun? Niye haddini bileceksin ki?
Hülya galiba gireceğim konuya korktu.
Boş ver. Of şu kemer çok sıktı. Heh.
E çıkar. Çıkar çıkar vallahi çıkar.
Çıkartacağım. Evet. Of.
Ben de şimdi her şeyi çıkaracağım.
Hülya ne oluyor? Oh be. Onu çekiştir, bunu çekiştir. Heh. <laughs>
Şimdi sevgili izleyiciler, değerli konuklar, Hülya'nın iki kardeşi olduğunu biliyoruz. Bir kızı olduğunu da biliyoruz.
Sen bir tane daha çıkarmışsındır şimdi. <laughs> Yoksa bilmediğim bir tane.
Çıkardım.
<laughs>
Bir kızı daha varmış, unutmuş.
Ben değil de bizimkiler unuttu herhalde.
Kim sizinkiler?
<laughs> Anne baba.
Anne sensin. Bir kızı daha varmış, gerçekten unutmuş. Onu kızı gibi sahiplendi. Büyük alkışlarınızla Vildan Atasever.
<laughs> Ah canım benim ya, gel.
Merhaba.
Gel gel. Gel. Bir bağırsana şu kadın isterdeki gibi.
İyi ki Zehra gelmedi.
Ben de sana.
Önce Zehra'dan daha küçük duruyor.
Anne ya, şu kemeri bağlar mısın lütfen?
Aa, bırak kızım, sana ne?
<laughs>
Aa. Allah Allah.
Hay takma.
Aslında takmayacağım. Vildan
Gerçekten öyle miydi? Seni anons ettiğimiz gibi miydi?
nasıl?
Yani kızın gibi onu ayrı, neden onu ayrı sahiplendiniz? Onu öğrenmek istiyorum.
Kesinlikle öyle çünkü Vildan'da şey var, vefa var. Bu çok önemli.
Ah ne güzel.
Gerçekten insanlarda vefa olması hayatın en önemli şeylerinden bir tanesi yaşam içerisinde. Vildan'da o var. Vildan normalde dizilerde insanlar iç içe girerler sonra ayrılırlar. Sonra bir daha birbirlerini kolay kolay aramazlar. Ama Vildan her defasında, üzüntümde, sevincimde, her şeyde yani
Ama sen de öylesin.
aşkım benim ya. <laughs>
En zor günlerimde gerçekten yanımda oluyor. İyi günlerimde de öyle. Her zaman desteğini hissediyorum. Arkamda olduğunu, o sırtımı sıvazlamasını her zaman hissediyorum.
Kendimi şanslı hissediyorum. Benim şansım.
Canım benim.
Peki Hülya bir fenomen, yani gerçekten onunla oynama, bilmiyorum, ondan önce mutlaka oyunlarım vardı.
Ben bu işe Hülya Avşar'la başladım.
Ay yaşasın.
İki Genç Kız filmiyle. Bu yola başlarken bebekliğinizde de ilk adımınız çok önemlidir.
Tabii.
Benim ilk adımım yönetmenim Kutlu Ataman ve Hülya Avşar'la birlikte oldu. Hülya abla da gerçekten bu işe devam edeceğim ve bu işte gerçekten yapmam gereken, öğrenmem gereken her şeyi, çok önemli şeyleri Hülya abladan gördüm, öğrendim. Bir kere mütevazı olmayı, insancıl olmayı, iyi niyeti, ne olursa olsun o sete geldiği zaman o enerjisi, o niyetiyle, o güzel bakışıyla insanlara merhaba demesi çok önemli.
Hülya abla. Ama orada şöyle küçücük bir şey var. Hülya da bu ışıltıyı görmese veya bir minicik o saygıda kusur ettiğini hissetse eminim ki yapmazdı. Sende de onu görmüş ki senin arkanda durmuş, ne mutlu sana.
Canım benim.
Ve ikisinde de çok enteresan şöyle bir durum var bir de, değil mi?
Yani
Yani hem dizide hem filmde kızı rolünü oynadı.
evet, evet, evet. İkisinde de ya tabii ki onun bir etken, yani ne kadar etken bilmiyorum ama set içindeki davranışlar çok önemli.
O da bir etken mi acaba? Hı hı.
Vildan tabii alıp başını gidecekti, onu ben hissetmiştim zaten. Yani gerçekten oyunculuğuyla, efendiliğiyle falan. Zaten Altın Portakal hemen aldı. Hemen aldı yani demek ki
Aa, bir de bunu da eleştirdi. Bu da şaka gibiydi ama tebrik ediyorum Vildan.
evet
Teşekkür ederim.
İyi ki Vildan almış değil mi arkadaşlar?
gerçekten. Evet, sonra <laughs> da zaten bu güzel filmlerle de devam etti. Vildan sonra da çok güzel filmler çekti.
<laughs> Kesinlikle.
Şimdi de dizilerde de çok başarılı.
Artı dizi. Hı.
Biraz kendi gençlik dönemlerime benzetiyorum Vildan'ı ben.
Ya mesela
Evet, yani o da böyle hani çalışma temposu, işte sete erken gelmesi, oradaki disiplini, arkadaşlar ilişkisi.
sete disiplini. Ay pardon, burada küçük bir hani şey açmak istiyorum, bir anekdot anlatmam gerekiyor. Bir gün ve bir kere hayatımda Hülya Avşar'ın klibini çektik. Ses sabah saat 8'deydi. Hülya saat 7 çeyrek geçe sete gitmişti ve set ekibinden hiç kimse yoktu. Neredesiniz diye beni aradı. Hülya dedim, yoldayız yani, saat 8'e geleceğiz sete. Olur mu canım, ben geldim dedim. Gelmeseydin <laughs> erken. Yani hakikaten bu çok önemli bir disiplin. Bunu en güzel başaranlardan biri olarak seni de böyle duymak açıkçası beni gururlandırdı. Hülya. Ben tamamen şahsi kendi fikrimi söylemek istiyorum. Evet, filmlerini izledim. Hülya ile olan sitcom'u demek istiyorum. Orada
2 yıl, 2-3 yıl oldu biteli. Kadın İsterse iki genç kızın üzerinden 3 yıl geçti.
Evet.
Ama hala sokakta Kadın İsterse ile işte Kadın İsterse de Hülya Avşar'ın kızıydınız değil mi denilmesi gerçekten beni çok heyecanlandırıyor. Çünkü bir de diziler çabuk tükeniyor.
En azından bir de genç yapıyordur <laughs> seni hala.
Siz de bilirsiniz.
Evet.
Çabuk tükenir, hatırlanmaz.
Evet. Tabii.
Ama hala hatırlanması beni gerçekten çok mutlu ediyor.
Hı hı.
Demek ki çok güzel bir iş yapmışız. O enerjimizi insanlara çok güzel taşımışız. Onlar o enerjiyi almışlar. O yüzden hala konuşuluyor ve ben de çok mutlu oluyorum. Oynarken çünkü gözlerindeki, o kalbindeki o duyguyu gözlerine çok iyi yansıtabiliyor Hülya Hanım oynarken.
Onu da aynı şekilde alabiliyorum diyorsun.
O da tabii ki yani sonuçta karşılıklı yapılan bir şey bu ve enerji, karşılıklı bir enerji.
Hı hı.
Siz de ondan aldığınız ışıkla oyun verebiliyorsunuz. Yani ne olursan ol, yıllar sonra nerede olursan ol hiç önemli değil. Eğer işini gerçekten çok seviyorsan, o heyecanı koruyorsan, disiplinliysen, önemli olan o zaten. <laughs> Ne olduğun değil, ne yaptığın.
Bana Hülya abla diyen Hülya mıydı <laughs> sana? Senin içinden böyle geldi.
Yo.
Ha?
Ne?
Hülya abla diyen kendi
Hülya abla.
O benim ablam.
dedi. Abla.
Evet, ablam.
Annesi değilim yani.
Sen de onu.
<laughs>
<laughs> Peki bir şey... <laughs> Ben bir şey söylemek istiyorum. Ben Hülya'ya sormak istiyorum. Ben Vildan'ın oyunculuğunu tat olarak inşallah ileride de öyle olur.
İnşallah.
Jodie Foster'a benzetiyorum.
Ben hiç öyle bir şey algılamadım ama yani keşke tabii ki olabilse, yani o noktalara gelebilse keşke.
Hı hı.
Biz yapamadık. En azından belki de o oralarda.
Sen istemediğin için yapmadın ama gidebilirdin.
Ben istemedim. Şimdi de istemem hiçbir zaman. Doğru söylüyorsun ama gidemezdim de isteseydim de zaten.
Hı hı.
Yani çok zor Türkiye'den gidip Hollywood'da oynamak ama ben benzetmeleri sevmiyorum herhalde.
Zor değil ama o çok ciddi ve doğru bir stratejiyle hiç yapılmayacak bir şey de değildi. Ama Hülya Avşar o kadar Türkiye'ye ait ve o kadar kendi halkıyla olmak isteyen biriydi ki herhalde tercihi bu yönde daha...
Onun dışında da özel hayatın kalmazlığı, başka bir dünyaya geçmek ve yani her şey biterdi gibi geliyor bana.
Evet. Kendini daha önemsedin orada herhalde. Hı.
Hiç gerek de yok bu kadarına yani.
Yok, bitmezdi ama hayatın daha dolu dolu yanlarını yaşamak için belki senin açından en azından doğru karar.
Benim çünkü özel hayatım çok daha önemli. Ben özel hayatımı çok önemsiyorum.
İyi yapıyorsun.
Evet, yani sanatım tabii ki sonradan geliyor.
Hı hı.
Ama önce insan gibi yaşamak benim için hayattan önemli şey.
Hı hı. Kesinlikle.
Önce insan ol.
İnşallah senin de ufkun Hülya gibi açık olur. İyi ki geldin.
İnşallah daha iyi
İnşallah,
Hoş
olsun.
inşallah.
geldin. Teşekkür ederim.
Oraya mı geçeceksin, gidecek?